Ya baba ya, benim bu arkadaşlarla buluşacağım da bana harçlık verir misin? Ya boş ver harçlığı. Ama ben de çarşıya gidecektim. Ya bir çarşıya gidelim, sana çok güzel, sana PlayStation 6 Pro Max alalım, öyle de arkadaşlarına şey yaparsın. Gel hadi. Yok artık. Gel hadi. Dur bir dakika ya. He, dur bir dakika, somon alacaktık. Gel ilk önce ona uğrayalım. Tamam, uğrayalım. Dur hemen. Dur hemen bir şey yapacaktım. Şuradan bant alalım bir. Nereye gidelim? Heh, gel şu Arabistan amcandan birazcık alıp. Oğlum 1500 nakit mi ödüyorsun, versen? Gel birazcık heriften oyna.
Din.
Lan ne yaşıyorsun oğlum ya? Biraz daha şu aptal ciğerciye bakmaya ne dersin? Git anam git, beni götürme. Birazcık da şunu oynamaya. Oğlum sen beynini ameliyatla çıkardın. Tamam tamam neyse hadi. Tamam neyse hadi istediğin yere git. İyi bir bakalım. İyi bir olduğuna göre al şunu da istediğin yere git.
Bip.
<laughs> Güzelmiş bu ya. Artık nakit falan ödemem artık.